Düşünce de kaçak varmış. Bakacağız şimdi basıyoruz bakalım. Burada Radyo Radyo Manavgat mı? Hayır biz burada yanlış anlama da. Alüminyum kaynağı bizden soruluyor. Kaynattığımız yer şurası şurası. Basınç şu an 20'ye yakın. Bu <laughs> kaynattığımız yere de sıkıyorum köpüğü baba. Gördüğünüz gibi. Ela ben bu, elden <gülüyor> <gülüyor> Alüminyum kaynağı bizden sorulur dayı. <laughs>